Merhaba arkadaşlar. Asya bugün bulaşıklarını yıkıyor.
Evet.
<laughs> Bulaşık makinesi bozulmuş. Elinde yıkamak zorunda kalmış.
Hı hı. Bozuldu.
Güzel yıkıyor musun?
Aslında bulaşık makinem bozulmadı ama elimle yıkamak istedim o yüzden.
Tamam.
Çünkü elimle yıkamayı çok seviyorum.
Çok da bulaşığım varmış ya Asya.
Hı hı. Bugün ben annemi taklit ediyorum, biliyor musunuz?
Ya.
Evet. <laughs>
Asya'cığım bulaşıktan sonra ne yapacaksın?
Evi temizleyeceğim.
Evi temizleyeceksin. Mesela?
Mesela. <laughs> Bulaşık yıkamayı o kadar çok seviyorum ki anlatamam.
Allah Allah.
Şimdi buraya su dolduracağım, köpeği de dökeceğim.
Neden? Bitti mi bulaşıkların?
Çünkü yıkamam lazım.
Ama köpüklü suda yıkanır bulaşık. <laughs>
Kesmeden yıkayayım.
Durulamaya mı geçtin?
Hı hı. Şimdi başka köpeğe geçeceğim. Kapatalım. Hı hı. Arkada da kardeşim var, çok bağırıyor.
Ya.
<laughs> Allah. Bulaşığım düştü. Bak bu iyi. Oy oy oy. Arkadaşlar, siz de bulaşık yıkıyor musunuz elinizle? Eğer bulaşık makineniz bozulduysa elinizle yıkayabilirsiniz. Çok kolay.
<laughs> Asya çok seviyor elde bulaşık yıkamayı. Değil mi Asya'cığım?
Evet. Gerçekten çok seviyorum ya. Veya süngerle köpüklemeyi çok seviyorum. Ayrıca elime köpük almayı da çok seviyorum.
Yani Asya kısacası suyla oynamayı çok seviyor.
Evet, havuzda yüzmeyi bile seviyorum ben.
Köpüklerle oynamayı seviyor.
Hı hı.
Suyu çok seviyor Asya.
Hatta şöyle baloncuklara bayılırım.
Ben de Asya'yı çok seviyorum.
Hı hı.
<laughs> Asya da beni seviyor mu?
Ne kadar seviyor? <laughs>
Bu kadar.
O kadar mı?
Evet.
Tamam.
Bunun köpükleri geri gelmiş. O yüzden köpüklü bırakacağım. Ama yıkamam lazım benim. Şimdi yıkayacağım. Ama annem, tabii annem yardım ediyor. Bulaşıklarım bitti, şimdi ama dökeceğim. Bunu yıkıyorum. Burayı da sileyim. Pırıl pırıl oldu ev. Değil mi?
Sen yaparsın da olmaz mı anneciğim? Pırıl pırıl oldu her yer.
Hı hı. Bulaşıklarım bittiğine göre şimdi kahve içebilirim.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.